This matchup a lot today. Everybody knows
Okey. Final maçı. Fiora Mirror matchup'ı.
we have a new
Den Judgment görüyoruz Den'in elinde. Recker Judgment oynuyor mu bilmiyorum.
Drew into a
Ejderhayı tuttu. Nopeify'ı var. İki tane Sharp Sight'ı var.
in that forward to seeing it.
Şimdi bakalım. Okey, ikisinin de Fiora'sı var.
Do see Fiora with double sharp sight
Den'de Sharp Sight'lar var iki tane. Recker'da bir tane Sharp Sight var. Okey. Burada Fiora Fiora inecek bu arada.
every day.
Den de Fiora inecek. Okey.
No River Shaper.
Ataklayacak mı?
His deck's kind of running out of River Shaper in the last semifinal
Ataklayacak. Okey. Atmayacak bir şey. Burada Sharp Sight atacak Den.
both players hands on turn 7 and turn 8.
Recker da Sharp Sight atacak.
In this case, they might have some problems with card advantage and just running out of fuel. And it
Yaş sınırı kuralı var mı? Var diye biliyorum. 17 mi 16 yaş mı ne?
Hands here.
Okey, tamam, şu an oyun tamamen bir mirror matchup gibi gidiyor yani. İkisi de iki kart harcadı, tamamen aynı trade yaptılar.
Could
Ellere bakacak olursak Recker'ın elindeki Nopeify. Wow, Fiora çekti, tamam, şu an bu bayağı bir şey değiştirir.
even
Şu Fiora toptaki çok şey değiştirir.
there
Adamda da ejderha var ama.
as
Burada paslar, aynen bu hata paslar.
a few too many.
Adamda ejder var.
Has a very diverse hand, just enough disruption, but you know, a good
Paslayacak burada aynen. Ejderle aynen. Okey.
draw.
Wow.
Still draws.
Okey. Gelecek şey. Burada bariyer gelecek. 3 2 şey Brightsteel Protector oynayacak ejderin üstüne diye düşünüyorum.
you do before you just kind of bonk into the enemy lineup, and then they have some spells and you have some spells, and you trade spells and you trade units, and then you start dropping like the Sivir and the Brand. But up to that point, like we've seen games today, right, where River Shaper gets dropped.
Resource
Şeye bakalım bir. %63 Recker kazanır çıktı abi.
preserving, exactly, like preserving
Kanka bilmiyorum, farklı versiyonları var ya. Adam mesela adam elinde Judgment var şu an. Sadece Citria ata. Wow. Ve pasladı. Wow. Çünkü yani şu an face'lerine yedikleri damage'in pek bir önemi yok. Board kontrolünü yaratan kazanıyor bu matchup'ı.
you know, you have to master when
Board'u kim kontrol ederse o winliyor matchup'ı.
obviously easy to say, oh, mirrors, you know, whoever draws better and stuff, but there's a lot of very key details, especially
Şu an okey. Green Glade Protector. Okey. Shen'i var. Brightsteel Protector. Şu an Shen ve Brightsteel Protector çok iyi bence. Okey, burada burayı paslayacak ya.
to like know when to
Burayı Recker ataklamasının imkanı yok bu board'da.
like actually
Belki sırf Ejder'le birini çekebilir.
like interrupting and
Ejder'e Protector verip Fiora'yı çekmeyi deneyebilir bence.
finding the opening in which your opponent commits a little bit too much mana to The upper hand on them and win the stack war.
Şu an Decker'ın eli daha iyi. Neden?
Here as Cithria
Deny var. Deny bu matchup'ta inanılmaz bir faktör.
the Protector play a lot.
Okey. Hala Deny manası var.
It's a great
Aynen, şu an Protector oynamasının imkanı yok.
an entire attack with just a 2-drop. It's drop.
Çünkü Concerted Strike'ı denylayamaz Protector oynadığım. Protector oynamak bayağı yanlış bile şu an. Okey, Nopeify gelecek buraya. Wow, buraya Nopeify gelirse deny manası gidiyor. Wow.
Player very protected.
Çok güzel single biliyor musun Den'den?
Biggest thing to watch out for, of course, is, these players know each other's deck list.
Nopeify.
Opponents at 8 to keep deny mana up, so I'm going to constantly be looking at the mana.
Şimdi Concerted. Ya da şey de atabilir. Ona da Nopeify atabilir. Aynen.
Nopeify comes in to stop the kill on
Onu düşünüyorum şu an. Nopeify mi atsam, Concerted mi atsam?
and
Bence Concerted atmalı ya. Adamın single'ını Nopeify'layabilir çünkü.
Look at Concerted here. Like, it's not going to get.
Yeah.
Concerted bana bir tık daha mantıklı geliyor şu an.
I mean, Sharpsight doesn't even do it, so happy.
Nopeify okey.
You can
Bu ama böyle Sharp Sight'a mana kalıyor. Doğru. Böyle de Sharp Sight'a manası kalıyor. Okey.
ability to maneuver Sharpsight.
Aynen şu an çünkü aynen doğru. Concerted yapmış olsaydı Ejder'le Fiora'yı çekince hiçbir cevabı yoktu.
The fact that you don't have to worry about deny is into consideration.
Okey.
Even though it does force them to tap out versus a play that allows them to carry over spell mana, right? But this Nopeify is so valuable. Even in a mirror match like this, the ability is valuable. But getting rid of Shen there, well, that Ancient Dragon as well. It's also important.
Ejder'e Protector verip ataklayabilir Fiora'yı hala.
The opponent hasn't attacked yet, right? Especially after this, oof, this Brightsteel, this Protector is pretty nasty. Sharp Sight there for Death to preserve after the boost from Cithria, unless they don't want to attack with
Sharp Sight atacak aynen. Çok düşünecek bir şey yok. Oğlum ya, Judgment'la Fiora win'i alması yok mu?
that has been, in. It's the same attack from the dragon only.
Bütün oğlum arka plan sesleri mi geliyor?
Better for Recker, but Fiora does survive.
guys.
Double Concerted var. Şu an Recker'ın
Not even I will.
Only I also cannot play both Deny and Judgment this turn.
No, but I mean,
şu an hem Deny hem Judgment'a manası olsa çok güzeldi.
just going with the Fiora, just going with that. I mean, honestly, because you want to take away the boost, like you want to offer the
Sadece Cithria ata. Oo, bu trade güzeldi yalnız.
from Cithria.
Shaper. Shaper şu an inanılmaz önemli.
Judgment is
Recker'ın board'a Shaper inip Den'in inmemiş olması şu an çok kritik.
more. Do we see?
O Shaper iki kart çektiği an okey. Burada Deny forcelayacak.
Which means that even if they do Judgment and Deny, Combat can still stop that.
Deny. Okay.
But they baited
Burada bir Deny daha oynayacak galiba.
with, yeah,
This is massive.
Massive.
really scary. That's
No matter how much I have to constantly think, if I go all in with my advantage of having a bigger board state, I'm losing to Judgment.
Oğlum Judgment'ı var lan.
If I don't attack with everything, I'm not. There was no point in developing.
Oh man.
So you're stuck between two lines of thought that means you can't do anything now. You're kind of hostage, held hostage by Den.
Pick your poison.
Yeah.
It's pick your poison. It's basically that.
Aslında şey de tehlikeli.
Could this
Adamın dedi single var. Oo, single manasının altına indi. Hadi bakalım.
the second
Deny manasının altına indi. Göre öldü burada.
for that, also threatening that
Bu biraz yanlış hareketti bence ya.
works.
Bu Concerted yanlış bir hareketti. Bu Concerted'ı atmaması lazımdı.
Single there. Six allows to knock out the dragon now,
Ay. Bu yanlış bir hareketti.
but Judgment plus Deny is no longer available for
Bu bayağı yanlış hareketti. Bunu yapmaması lazımdı.
mana though. He could have Judgment into Riposte. Oh man, was that concerned?
O çok yanlış bir hareketti. Concerted çok yanlış bir hareketti.
Cost him.
Onu yapmaması lazımdı.
Here.
I think it cost, dude, it cost him the game really hard, I think.
Aynen şu an doğru diyor. Oyunu kazanmıştı. Tam hala mükemmel de bu play. Ama yok, Ejder'e şimdi şey verecek. Sharp Sight verecek.
He kills
Oyunu kazanmıştı biliyor musun? Çok yanlış play'di lan o.
but
Aşırı yanlış bir play'di o Concert'te oynaması.
Sharp side stops, yeah.
go down, and I was getting PTSD from all my casts with Panda 2 weeks ago when I was seeing all those Concerted Strikes
Yeah, Sharp will stop it.
O Sharp Sight, o Concert'te atmamış olsa şu an winlemişti biliyor musun?
win. But yeah, the Sharp Sight comes out, and I think that must have cost him, right?
I mean, obviously it's easy for us to say, but
Tamam, top deck matchup'ı go. Top deck fight. Go, şu an top deck'e kaldı.
a certain,
Riposte oynası daha mantıklı değil miydi?
like, you're taking into account.
Evet, olabilir. Riposte oynayabilirdi.
Taking all these things into account, I believe logical line of play, preserving that, working on that judgment.
Bir adam karşı tarafın. Evet. Orası şu an wow, şu an Den top deck savaşını 1-0 kazandı.
Both players coming down to
Yeah.
Oo, tamam, çöp. Çöp kart değil aslında. Deny var ama şeye.
both players finding cards that are able to give them a bit more.
Den winleyecek gibi abi ya. Den winledi gibi bunu ya.
And if you can keep that chain,
Den temiz winledi gibi bence şu an.
do a lot of damage with it as well. We'll see what Recker can do in response, but this is going to come down to top decks. Whoever can find those really impactful plays early on.
Den zaten winlemişti. Orada o Concert'ı atmamış ki pas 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 pas. Open.
Thinking he's going down very soon.
Okey, o da Shaper çekti.
Like, he's getting pressured.
He's a River Shaper, though.
Den is the aggressor.
Şeyden çok korkarsın burada. Yani adam formation falan, şu an formation çekseydi Recker, her kim formation çekerse kazanıyor kısacası.
Like, there's also a very this Cithria is absolutely terrifying. We do see the Concerted Strike, but there Is a deny in Den's hand, and while he did lose Fiora, you can argue this line of play
Okey. Oraya riposte gelecek. Uf.
we're seeing the results right here as
Concerted gelecek. Deny gelecek.
eventually we're going to see a concerted strike here from Den to deal with the
Concerted gelecek. Shaper'la 6-3 Deny gelecek. Uf abi Denwin. Adam win ya.
it's
Buradan hiçbir şey yapamaz bence Decker'da. Recker.
his River Shaper to add to this crazy board state as well.
Deny, useless throw.
To the party.
Off.
And there's a deny for the deny. You know, the best counter to deny.
Deny Wars, yeah.
Deny.
I mean, as we're talking about
Formation. Formation. Form. Çok kötü çekiyorum be Recker.
part of the game,
Çok kötü çekiyorum be.
resources, and Den is still in a better position, but that was a unit draw and it was also a spell draw, not exactly what you wanted. Unfortunately, this is one of the weaker pulls, and when your opponent is
Okay. 4 damage. Pass.
keep in mind, this is Recker at 4 health. He also needs to board state, but
Then open. Uf.
I mean,
The Brightsteel formation comes down, but is it?
Price Formation top deckledi abi.
at this point, there's no this riposte is super
Gel. Bak biraz ben koyarım, oraya bıraksana.
Ne nereye?
Bırak oraya, koridora bırak, ben koyacağım şimdi.
Tamam.
Tamam. Tamam, orada Concerted atıyor. Deny gelecek. Bir dakika.
very easily. Just there's single combat the
Ama single da var, tamam. Fuck. Tamam dendim ya. İmkanı yok, tamam. GG.
in the back for the opposing deny. Deny counters deny, and
Den güzel çekti ya. Formation geçen tur gelmiş olsa Deny'a da Deny.
against Recker right here, pulling the reverse
Ya da Concert'ta da olur, fark etmez.
as the winner for the
Den'e bak, Den'in tipe bak. <laughs>
right here. Then with the win, go France.
Adam winledi. Helal olsun lan Den'e.
I don't know any French. I'm sorry. <laughs> I tried.
Just runs away the moment we put the camera on.
Bravo.
A little bit shy, but he has to be happy.
Yeah, good timing.
Buradan Den'i tebrik ediyoruz abi ya.
Solid
Helal olsun Den'e.
title of being the first ever European seasonal champion. You know, props to him, of course,
Runeterra'nın ilk Avrupa şampiyonu Den abi.
as well for making the finals. But the finals
Abi hani gemiler vs savaşta ya da spell'e karşı oynanamıyor. Peki ha, Gemler.
himself for
Peki şöyle bir büyü olsa slow ama savaşta kullanılabilir. O zaman slow olmasının manası yok.
he had a lot of clean performances.
Güzel. Den'e helal olsun ya. BP.